Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle platonik ilişkilerle ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Ve platonik ilişkiyi aslında böyle ayrılmış olanlar, mesela bir süre böyle konuşup sonra ayrılmış olanlar da kendisini platonik olarak ilan ediyor. Bu platoniklik değil. Öncelikle onu söylemeliyim. Onun haricinde e, platonik enerjilerde olanlar, yani birbirinizi tanıyorsunuzdur ya da tanımasanız bile aynı mesela iş yerindesinizdir ya da işte bir kurumu paylaşıyorsunuzdur e, ya da birbirinizi sürekli serviste görüyor olabilirsiniz diyelim ki. İşte merhaba merhabanız vardır ama birbirinize açılmamışsınızdır. Yani bu kişinin sizinle ilgili ne düşün, ne, yani düşüncelerine bakacağım öncelikle. Sonrasında da size karşı bir duygu besleyip beslemediğine bakacağım. Yani sizden hoşlanıyor mu, sizden etkileniyor mu, size karşı duyguları var mı, hakkınızdaki düşünceler neler ve olası gelecek süreçte yani bu kişiyle bir birliktelik yaşayabilir misiniz? Enerjisel akışınız bu insanla nasıl? Bunları aktarmış olacağım platonik ilişkilerle ilgili. Ama dediğim gibi konuştuk ama sonrasında ayrıldık, işte konuşmayı bitirdik diyenler platonik ilişki olmuyor. Öncelikle bunun altını çizmek isterim. Birbirimizle hiç selamlaşmadık, birbirimizi hiç tanımıyoruz diyenler için ise şu şekilde alabilirler. Hani eğer ki sizi tanısaydı, eğer ki sizi bilseydi hakkınızda ne düşünürdü, sizden etkilenir miydi şeklinde kendisine yorum biçebilir. E, çünkü e, alacağım enerjiler, yani yorumlayacağım enerjilerle beraber daha çok birbirinizi, mesela diyelim ki sizi hiç görmeyen bir insanın sizinle ilgili ne düşündüğünü bilemeyiz. Çünkü sizi bilmiyor. Yani böyle bir enerji olamaz. Ee, sadece bu onunla bir ortak geleceğinizin olup olmadığını ancak yorumlayabilirim. Sizi hiç bilmeyen bir insan için, ama beni görüyor, aynı kurumu paylaşıyoruz ya da aynı yerlerde oluyoruz ya da işte aynı dersi alıyoruz dediğiniz ama hiç merhaba merhaba ulaşmamız yok ya da işte çok az günaydın günaydın açtığımız bir insan ama işte merak ediyorum benim hakkımda ne düşünüyor, benden etkileniyor mu, beni beğeniyor mu ya da bana karşı duyguları var mı, bu kişiyle bir ortak geleceğimiz olabilir mi gibi merak edenler için e, yorumumu yapmış olacağım. Enerji akışını sizlere yorumlamış olacağım. Bakalım hangi enerjiler gelecek? Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Siz de tamamen bu aklınızdaki insana odaklan, odaklanın, yoğunlaşın. Bu kişinin sizinle ilgili enerji akışı nedir? Öncelikle bir bunlarla ilgili kartlar seçelim. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili platonik ilişkiler için aklınızdaki kişinin sizinle ilgili enerji akışı nedir? Şöyle alalım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili enerji akışı nedir?
Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili enerji akışı nedir? Geliyorum ben hemen. Evet, geldim. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili enerji akışı ne? Hakkınızda ne düşünüyor? Öncelikle bir buna bakalım. Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Sizinle ilgili hisleri neler? Duyguları, hisleri neler? Bir etkileşiminiz var mı aranızda aklınızdaki kişiyle? Ve olası gelecek süreçte bir birliktelik yaşama durumunuz var mı? Bu kişiyle bir aşk, bir ilişki yaşama durumunuz var mı? Almak istedim onu da. Aklınızdaki kişiyle bir birliktelik, bir ilişki yaşama ihtimaliniz var mı? Aklınızdaki kişiyle bir birliktelik, bir ilişki yaşama ihtimaliniz var mı? Bakalım. Ve size genel olarak hayatınızla ilgili işaret mesajı almak istiyorum. Bunu ister aklınızdaki kişiyle ilgili alın, isterseniz de genel hayatınızla ilgili alın. Size gelmesi gereken işaret mesajı nedir? Bunu seçmek istedim. Ve destelerimi hazırladım ben, oluşturdum.
Destelerimi oluşturdum. Birinci deste yeşil nar destesi. İkinci deste ise turuncu nar destesi. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Yeşil nar destesi ve turuncu nar destesi olarak odaklanıp seçebilirsiniz. İki farklı desteği de dinleyebilirsiniz. İki farklı kişi için. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Evet, birinci desteği seçenler, yeşil nar destesini seçenler, tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ben bu kişiyle aranızdaki enerjisel duruma bir bakmak istiyorum. Hilekarlık, mutlu aile ve sabır. Yani aslında şöyle bir hayallere daldığınız birisi olarak geliyor. Evleniriz. İşte artık ben de ciddi bir birliktelik yaşamak istiyorum ve sanki bu kişi öyle olabilir. İşte dışarıdan çok mülayim gözüküyor ya da mülayim gözükmemesine rağmen belki e, serseri bir tarzı olabilir ya da böyle çok tekinsiz bir e, hali olabilir. Ama yine de hani böyle ben onu adam ederim. İşte hani böyle şaka yollu da insanlar böyle hayaller kurabiliyor ya, ya da bilinçaltınızda belki de kendi kendinize şakalaşıyor bile olabilirsiniz. Burada e, bu insanın sizi çok bekletebileceğini görüyorum ve aslında e, birazcık böyle ciddi birlikteliklerle ilgili böyle oyalayıp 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 sizin zamanınızda çalabilecek birisi olarak da karşıma geliyor açıkçası. Yani burada aslında birazcık diyor ki kendini de kandırma. Yani evet platoniksin, evet ona karşı duygular besliyor olabilirsin, olur muyuz, olmaz mıyız? Hani duygulardan kastım deli divane aşık olmak gibi bir durum söz konusu değil tabii ki de. Ama yine de böyle hani kendini kandırma diyor ya da onun seni kandırmasına izin verme diyor. Çünkü siz daha böyle saf ve temiz enerjilerde bir de kendinizi ona kapattığınızda görüyorum ben birinci desteği seçenler. Yani bu platonik olduğunuz kişiye karşı ilginiz var ama dışarıdan birisinin de sizinle ilgilenmesine karşı enerjisi olarak kendinizi bloke ediyorsunuz. Yani tabiri caizse kısmetinizi kapatıyorsunuz olarak da görüyorum. Bunu yapmayın, bunu çalıştırmayın. Devam edelim. Bu kişi sizinle ilgili ne düşünüyor diye sorduğumda. Bakın öncelikle bu insan birazcık kıskanç yapıda bir karakter. Ki ben sizi böyle bakışlarıyla yani manipüle ettiğini de görüyorum. Ben ona bakıyorum, o da bana bakıyor gibi. Aynı zamanda bu kişinin ciddi bir birlikteliği olabilir, sakladığı, gizlediği ya da böyle bir evli olabilir. Aynı zamanda ailesine bağlı ve daha çok hani böyle ailesinin istediği tarzda birisiyle evlenmek gibi bir düşüncesi olabilecek birisi bile olabilir. Sizden etkilendiğini görüyorum, sizi güzel bulduğunu görüyorum. Düşüncelerine baktığımda aslında burada şey var, e, konforlu alanımdan çıkamam ben şu anda.
Yani benden bir şey bekleme, ben sana adım bile atmam diyor bu insan. Ben duygu cimri eylemsel anlamda kıtım diyor. Yani aslında atıl bir enerjideyim ve kendimden ödün verip de sana karşı bir eylemde bulunamam. Evet güzelsin, evet çekicisin, ilgimi çekebiliyorsun ama ben sana adım atamam. Yani sizinle ilgili mücadele veremeyeceği konular ve durumlar var ama dikkatinizi çekmek için ya yüksek sesle konuşuyor olabilir. Ya da aynı zamanda belki de siz eğer ki birisiyle konuşurken yüksek sesle konuşuyorsanız, telefon görüşmeleri yapıyorsanız diyor ki dikkatimi çekmek için yapıyor. Yani o da az değil tarzda bir düşüncesi var açıkçası. Sağlıklı bir düşünce yapısının olduğunu söyleyemem. Hani birazcık zihniyet açısından kendisini geliştirmemiş bir e, kişilik olarak geliyor karşıma açıkçası. Platonik olduğunuz kişiyle ilgili ve e, ya birazcık daha böyle kendi tarzında, kendi hayatında yaşayan, kendi sınırları olan birisi olarak görüyor. Yani böyle kafama estiği gibi hayatına giremeyeceğim birisi olarak, ulaşılmaz birisi olarak, herkesi kendi hayatına kolay kolay almayan birisi olarak sizi düşündüğünde dile getirebilirim. Ama dış görünüşünüzden, hal ve tavırlarınızdan etkilendiği konular bilinçaltı enerjilerinde var. Kılıç altılısı, değnek ikilisi, bir kere merak var, stalk enerjisi var, tılsım şövalyesi var. Şunu görüyorum ben. Bu kişi bir şeylerden uzaklaşmak istiyor kendi hayatında. Ve aynı zamanda sizi belki ayrıldığı birisine benzetip onun e, ondan uyandırdığı hissiyatı da temsil edebilir bu enerji. Ama e, sanki böyle bir dakika ya diyor. Yani benim duygularımı neden bu kadar karıştırıyor? Neden bu kişiyi bu kadar merak ediyorum? Hakkınızda dediğim gibi bilgiler toplamaya çalışıyor olabilir. Sosyal medya üzerinden stalklama enerjisiyle beraber e, hakkınızda, hayatınızda bilgiler almaya çalışıyor olabilir. E, bir de güven vermişsiniz bu insana. Bir size güvendiği enerjileri alıyorum. İzliyor. Yani aslında gönlü şunu istiyor. Bu kişi gerçekten güvenilir mi? Gerçekten sağlam adım atılabileceği, hak edebilecek bir insan mı? Ee, ve ben ne yapmalıyım mı? Aslında daha çok duygusal anlamda sorguluyor. En azından diyor mesafeni koru diyor kendince ve uzaktan izle. Aynı zamanda stalkla. Ee, ve bak bakalım hal ve hareketlerine bak ve ona göre git. Ona göre adım at. Çünkü onu zorlayabileceğinizi düşünüyor ve hissediyor açıkçası. Yani böyle diğerleri gibi belki de eskideki ilişkileri gibi kolay e, tabiri caizse lokma olmadığınızı e, görüyor. Ve bu nedenle de hani hızlı hareket etme, birazcık kendini tart, onu da tart ve bu şekilde hareket et şeklinde bir enerjisi var. Ama daha çok daha çok konuşamadım. Ketumluğunu konuşturabilecek bir insan. Yani bir süre böyle bir ketum davranışlarda bulunabilir. Hatta sizinle ilgilenip ilgilenmediğini bile anlayamayacak olabilirsiniz. Çünkü bu kişi birazcık şaşırtmayı seven de bir insan olarak geliyor karşıma.
Şöyle yapalım. Kupa altılısı, Tılsım kralı, toprak enerjili birisi mi? Ya toprak ya hava etkili alıyorum çünkü kupası. Bir kere ben bu kişiyle bir birliktelik olabilir mi diye sorduğumda bir de tılsım, aman değnek prensi gelmiş. Ee, sorduğumda burada güzel bir birliktelik yaşayabileceğinize dair mesajlar alıyorum. Özellikle gerçekten böyle sağlam bir birliktelik ve tutkusal bir birliktelik. Bu kişi böyle dokunma hastalığına sahip olabilir. Yani böyle kimi insan temas bağımlısıdır ya. Bu kişide de ben böyle bir etki alıyorum. Bir de yol kartı geldi. Ee, Ariman, elmas ve yol kartı var aynı zamanda. Bu kişiyle görüşmeleriniz olabilir, dostluğunuzu ilerletebilirsiniz, arkadaşlığınızı ilerletebilirsiniz. Görüşmeleriniz olabilir. İşte bir kafede sizi görürse belki hani oturabilir miyim gibi, hani böyle ben duramayıp adım atabileceği konuları görüyorum. Sizi daha yakından tanıyabilecek ve aranızda gerçekten bir çekimle beraber duygusal bir birliktelik başlayabileceği enerjileri alıyorum. Yani bu kişiyle bir ilişki yaşama potansiyeliniz var mı? Var. Ama eğer ki dediğim gibi ciddi bir birliktelik düşünüyorsanız, hem de hani birisini hayatıma alayım ve ciddi bir birliktelik olsun diyorsanız, bu kişi sizi evlilik vaadiyle birazcık hayatında tutabilir. Sonrasında kandırır diyemem ama zamanınızı alabilecek. Yani aslında burada sizi e, kandıracak enerjisi değil de daha çok zamanını alabilir diyor. Belki bu kişiyle geç bir evlilik yaşayabilirsiniz. Ama bana hissettirdiği enerjide çok böyle şey var. Gerçekten evlenmeyi geç isteyebilecek bir insan olarak da geliyor karşıma. Hani e, daha nasıl diyebilirim? Hani daha iş odaklı, kariyer odaklı, yatırım odaklı hayatını ilerletmek isteyen bir insan. Ama yine de yanında e, güçlü bir partnerin olmasını isteyerek sizinle birlikte güzel bir ilişkisi olabilir. Ama dediğim gibi hani ne sözlü olursunuz, ne nişanlı olursunuz, ne de evli olursunuz bu kişiyle ilgili. Birazcık kalıplarını yıkmakta zorluk çekebilecek birisi olarak da görüyorum. Bu insanı kısıtlayan enerjiler var çünkü. Kaybetme korkusunda bulunabileceği konular ve durumlar var. Ve e, dış görünüşsel olarak da kendisini sizden daha e, yani sizi daha üstün görüp, daha güzel görüp kendisini daha böyle belki bakımsız, belki işte yeteri kadar atıyorum işte belki parfüm kullanıyordur ama işte e, çok güzel kokmuyordur, belki de sizinki daha güzel, daha kaliteli kokuyordur gibi. Yani böyle bir kalite farkınızın olduğunu da gördüğü ve düşündüğü enerjiler var. Ya, ya da böyle gerçekten hani e, siz paralı bir insan mı istiyorsunuz hayatınıza, yoksa gerçekten sevebileceğiniz birisini mi arıyorsunuz? Bunların da e, çelişkisi şu anda çok yoğun bir şekilde var çünkü e, geçmiş yaşamda parasal anlamda sömürülmüş birisi olabilir. E, bunu da dile getirmek isterim. Yani illa burada ya evliye ciddi bir birlikteliği var diyemem. Kesin bir şekilde diyemem çünkü Bütün tabloda gördüğüm enerjilerde maddi olarak da onu sömürmüş insanlar var ve o yüzden kolay kolay hayatında böyle duygusal bir birlikteliğe yer açabilecek birisi gibi gelmiyor. Yani mesela şey gibi düşünün. Güveninizi kırmış birisi vardır ve birine güvenmekte zorluk çekiyormuşsunuz gibi düşünün. Bu kişinin de sömürülmeyle alakalı, maddi olarak sömürülmeyle alakalı e, kötü bir tecrübesi var. Ee, ama yine de ben bir yolculuk görüyorum. Yani ilişkisel anlamda bu kişiyle bir ilişki yolculuğunun başlangıcı yapılabilir. Bir birlikteliğiniz olabilir ve saf duygularla, masum duygularla olabileceğini söyleyebilirim. Çünkü art niyetli bir enerji yok. Sadece sürekli görmek isteyebilir, sürekli arayabilir, sürekli darlayabilir. Yani ya da yanımda ol ya da işte aynı evde yaşasak olmaz mı, böyle görüşmek, gitmek, gelmek çok zor olmuyor mu gibi ama evlenmek için birazcık bekletilebilecek bir insan ya da kendisine evlilik anlamında güvenmeyen birisi olarak da geliyor açıkçası karşıma. Ee, selamlaşmak olabilir, sosyal medyada merhabalaşmak olabilir, ekleşmek olabilir. Bu konularla ilgili adımlar da atabilir olarak da söyleyebilirim. Ya da dediğim gibi sizi bir kafede, bir öğle yemeğinde ya da işte belki de bir dışarıda, belki de serviste, artık ortak olarak nerelerdeyseniz ya da bu kişi sizi nerelerde görüyorsa yanına oturabilir miyim? Ya da ya bir şey soracağım, atıyorum işte çakmağınız var mı gibi. Yani böyle tarzda konuşmalarla, diyaloglarla samimiyeti kurmak isteyebilecek birisi olarak da karşıma geliyor açıkçası. Peki size gelebilecek mesaj ne dedim? İşaret mesajı matem ayrılık geldi. Ben bunu yol ayrımını olarak da, yani burada gerçekten aranızda çok tutkusal bir birliktelik gerçekleştirebilirsiniz. Birbirinizi mutlu edebilirsiniz ama yolun sonuna da gelebilirsiniz bu insanla. Ve her karanlık e, güneşi koynunda saklar, konuşamadım. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar, her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata geri dön. Eğer ki yakın zamanda da bir ayrılık yaşadıysanız ya da hala daha bu ayrılığın matemini yaşıyorsanız aslında e, yasını tut ama sonra hayatına dön. Aslında hayatınıza dönmeniz de gerekiyor bir noktada. Hani belki bazılarınız doğru mu, yanlış mı, doğru zaman mı diye ikilemdeyse de belki bu mesajı alması gerekiyor. Um, ya da ayrılmaktan, birinden kopmaktan bu kadar korkmayın. Bağlılık çalıştırmayın. Yani gitmesi gereken gider. Hayatınızda olması gerekenler kalır zaten ve sizinle olur. Bunu sadece insan olarak düşünmeyin. Eşyalarınız da öyle, karakterinizden gitmesi ve değişmesi gereken şeyler de öyle. Yani böyle bir kaybetme, Birikt-, biriktirme yani bu biriktirme dediğim şey ama eşya değil. İşte huy biriktirmek belki de, insan biriktirmek. Yani böyle bir şeyiniz olabilir, at, atamama, hayatınızdan çıkaramama ama bırakmanız da gerekiyor aslında. Bunun mesajını alıyorsunuz, bırakmanız gereken şeyleri ve kişileri. Evet, size gelen mesaj daha çok bu doğrultuda. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isteyenler olursa da aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere. Bakalım ikinci desteğe gelelim. İkinci destede neler var? Merhaba ikinci desteği seçenler, turuncu nar destemizi seçenler. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle platonik olduğunuz kişiyle aranızdaki enerji akışına bakmak istiyorum. Bir kere çok fazlasıyla hissiyatınız kuvvetli bu insanla ilgili. Bu kişiyi çok sık rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz ve aynı şekilde bu kişi de sizi rüyalarında görüyor olabilir. Ya da daha öncesinde hani sanki birbirinizi rüyalarınızda görmüşsünüz de ya ben bu kişiyi nereden hatırlıyorum? Ya da sanki böyle daha önceden tanıdık, bayağıdır tanıyormuşsunuz gibi bir samimilik var aranızda olabilir. Ya da işte konuştuğunuzda, eğer konuşmuyorsanız konuştuğunuz zaman birbirinize çok fazla değer verebileceğiniz enerjilerin olduğunu da söyleyebilirim. Yani e, sanki dediğim gibi diyelim ki bir haftalık konuşursunuz ama dersiniz ki sanki yılların samimiyeti, hukuku var aramızda ve hani birbirimize o kadar güveniyoruz şeklinde. Böyle e, daha böyle hissiyatınızın iki taraflı da kuvvetli olduğunu görebiliyorum. Ve rüyalarınızda görmek, yani çok kuvvetli bir şekilde hem bu kişi hem de bu kişi size rüyalarında da görüyor olabilir. Enerji akışı daha çok bu doğrultuda akıyor. Daha çok hislerle akıyor açıkçası. Hakkınızda ne düşünüyor diye sorduğumda şimdi ben bu kişinin e, sizi çok özgüvenli bulduğunu söyleyebilirim. Aşırı derecede özgüvenli bulması, e, aynı zamanda kimseye ihtiyacı olmayan, kendi hayat düzenini kurmuş ve konforlu bir hayat sağlayan birisi olarak görüyor ve bilgili. Yani burada işte belki çok kitap okuyan, belki çok tecrübeli, hayat tecrübesi çok fazlasıyla olan e, birisi olarak sizi düşündü ve Aranızda bazı konularla ilgili uyuşmazlık yaşayabileceğinize dair düşünceleri var. Ya da belirsizlik, yani ben senin kadar bir hayat inşa edemedim henüz. Ya da işte sana yetebilir miyim, yetemez miyim? Ee, yani birazcık burada sizin gücünüzün, kuvvetinizin, yani daha böyle ihtişamınızın altında sönük kalır mı? Bunun endişesini taşıdığı konular var. Sizinle ilgili bir karara varamaması, aslında gelmek istiyor belki. Ben burada size size karşı böyle bir izlenim alıyorum. Mesela bakışlarını yakalıyor olabilirsiniz ama e, korkak, cesaret edemiyor. Yani sizi kaldıramamaktan korktuğu ve çekindiği için açıkçası hani böyle geceleri ona dert oluyormuşsunuz gibi bir etkiyle beraber de karşıma geliyorsunuz açıkçası. Çünkü burada daha çok şey etkiler var. Ee, geceleri uyuyamadığı ya da böyle işte uykusuz geceler geçirdiği konular ve durumlar var. Ama e, bunun alt metninde yatan durum dediğim gibi cesaret edemediği konularla ilgili olarak da geliyor açıkçası. Kendine güvenemiyor aslında. Sizi çok özgüvenli görüp kendisi bu özgüveninizin ihtişamının altında e, ezilmekte ya da sizin ışığınızın altında kaybolmaktan çekindiği konular var. Ama sizi de istediğini görüyorum. Ne yapacağım şimdi gibi. Hani böyle sanki kabus gibi. Hani belki de korktuğum başıma geldi gibi bir etkisinin olduğu enerjiyi de yansıtıyor açıkçası aklınızdaki kişi. Değnek şövalyesi, kılıç sekizlisi ve denge. Bir kere ben size karşı heyecanlandığını, size karşı etkileşiminin kuvvetli olduğunu ve onun yüreğinde böyle bir e, şey böyle nabzının arttığını görüyorum, hissediyorum daha çok ama çaresizliği de var. Gelemiyor. Bakın bu insan size gelmek istiyor ama gelemiyor. Duygularını içerisinde sakladığı konular ve durumlar var açıkçası. Ve bu nedenle de kendini tartamıyor. Belki çok yanlış bir şekilde gelecek. Belki kendisini rezil edecek karşınızda. Bunun çok endişesini ve korkusunu taşıdığı için de çaresizlik duygusunda kendisini büründürdüğü konular var. Bir de hep şey görüyorum, çekimser bir insan. Yani böyle e, çok eğlenceli biri olabilir, çok esprili olabilir. Hani kendini güvende hissettiği arkadaşlarının ve çevresinin, yani yakın çevresinin yanında çok hoyratça davranabilen de bir insan. Delilik var az bir şey bu insanda ama iş duygusal konulara geldiğinde işte kekeliyor olabilir mesela, konuşamıyor. Ya da işte böyle çok fazlasıyla heyecanlanıp eli ayağı titriyor olabilir. Hani böyle bazı insanlar sinirlenip kavga ederken kelimeleri bir araya getiremez ya. Bu kişi de size karşı etkileşiminde iki kelimeyi bir araya getirememekten korkuyor. Yalan Dünya izleyenler oldu mu bilmiyorum. Orada da Rıza yürüyemiyordu. Nasıl yürünüyordu diyordu. Önce sağ mı sol mu falan hani böyle. Burada da öyle bir şey var. Nasıl adım atacağım? Nasıl geleceğim? Ya da nasıl yaklaşmalıyım gibi.
bir etki var. Ama duygusal anlamda duygularını içerisinde saklayan bir insan ama yok ya o bana bakmaz, o benimle ilgilenmez enerjisini daha çok çalıştıran birisi olarak geliyor açıkçası aklınızdaki kişi. Bir balık ve yay burcu olma ihtimali de yüksek bu arada. Devam edelim. Şunları yine kenara alalım. Araba kartı bir de yengeç burcu olabilir. Su etkili de olabilir yani. Tılsım üçlüsü ve ı-ı. Yani çok farklı olduğunuzu, aranızda statüsel farklar olabilir, kazançsal anlamda farklılıklar olabilir. Balık kartı geldi. Gözüküyor ama evet gözüküyor. Asiyantra. Sizinle ilgili <laughs> tarot baktırıyor olabilir. Aynı zamanda fal baktırıyor da olabilir bu kişi. Ya sizinle bir gelecek istiyor. Fakat dediğim gibi yani özgüveni yok. Harekete geçemiyor. Geleceğe dair planları olabilir. Yurt dışına çıkmak gibi, iş değiştirmek gibi, buralardan alıp başını gitmek gibi. Yani çünkü belki kendi işini inşa etmekle ilgili belki de bulunduğunuz şirketten ayrılmak ya da işte aynı okuldaysanız okulunu değiştirmek, bölümünü değiştirmek, planlarının sizinkinden daha farklı olabileceğini ve aranıza mesafe girebileceğinin endişesiyle de yok ben uzak mesafe ilişkisi yapamam deyip daha çok içerisinde sizi tutabileceği konular var. Yoksa ben burada sizin etkilenmemiş, hiç sizi beğenmemiş, size karşı bir etkileşim yok diyemem. Ruhsal anlamda bile var, var ama e, dediğim gibi bir bir hapis olmuşluk var, bir esaretlik var, atıllık var. Harekete geçebilir mi, bir ilişki yaşayabilir misiniz? Görüşmeleriniz olur, birbirinize bir şeyler katabilirsiniz ama bunun ötesinde ilişki yaşamak için adım atabilecek bir insan değil. Çünkü hakkınıza da girmek istemeyecek açıkçası. Seçim yapamayacak, karar alamayacak. Yani çünkü diyor ki benim geleceğim var ve bırakıp gidersem sen ne olacaksın? Sana ümit vermek istemiyorum gibi. Hakkaniyetli bir yüreği de olabilir bu arada ve aranıza girebilecek mesafenin de onu ürkütebileceği ve bu nedenle de ilişki yaşamaktan ziyade sanki birbirinizi iyi hatırlayabileceğiniz birisi olarak görüyorum ben açıkçası. Peki size gelebilecek işaret mesajı nedir? İtibar ve yükseliş geldi ki zaten enerjinizde bir şey var. Değişim mi diyeyim, artış mı diyeyim? Yani bunu belki hissediyor olabilirsiniz. Bir de şu var. E, diyelim ki birisi, örnek veriyorum yine. E, çok fazla böyle işte artık hayatının zirvesinde ve hayatının zirvesine geldikten sonra hayatına birisini alıp almamakla ilgili kararsız kalabilir. Çünkü zirvedeki enerjisini korumak ona zor gelebilir ya da işte birisiyle birlikte olmak, birisiyle aşk yaşamak, birisine ilgi duymak ya da ona zaman ayırmanın belki de konumunu aşağıya çekebileceğinden korktuğu konuları yaşıyor olabilirsiniz. Ee, bunu da dile getirmek istedim. Bu da sizin bir blokajınız olabilir. Bunu bir düşünün. Ee, burada size gelebilecek mesaj itibar ve yükseliş enerjisiyle geldi.
Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın, kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir diyor sizlere. Evet, ikinci deste için de bu mesajları verebilirim. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.